Akıllı ev sistemleri için yaptığım uzaktan kumandalı iki yüz yirmi volt kontrol devresi. İstediğimiz cihazı telefonumuz ile kontrol edebiliriz. iki yüz yirmi volta takıyorum.
Ev senin ablam benim ne kadar.
Örnek devredir, sunumdur. iki yüz yirmi volt görmüş olduğunuz gibi. Evet, cep telefonumuz.
Yeter artık.
Evet. Android yazılımı da açıyorum. Evet, görüyorsunuz. Evet. Evet. Android yazılım ile yaptığım kumanda devresi. İstediğimiz cihazı kombi, lamba, televizyon fark etmez, kapı zili, kapı otomatı fark etmez. İstediğimiz her şeyi kumanda edebiliriz.
Vallahi mucize.
Evet.
Ne bileyim bu heriften böyle bir şey çıktı yani. Şaka ediyorum ya. Allah.